Bak şurada bir uyanıyor ha.
Şimdi bunlar bir hatıra. Memleketin adamları hepsi bir arada.
He.
Necdet abi Birecikler grubu mu o?
Ya ha işte böyle Birecikler gelmiş ya bir araya.
Evet, Birecik Sevenler Grubu.
Aydın abi başın sağ olsun.
Sağ ol, ömürlü olasın.
Sağ olasın. Ahmet sen de hoş gelmişsin bak.
Sağ ol Aydın.
Mahmut da burada.
Necdet abi sağ ol.
Mahmut sen de hoş gelmişsin.
Teşekkür ederim.
Ha, bu da Kepekçi Akam'ın oğlu. Nerede? Akçay'da mısın?
Yok ben buradayım abi.
Burada mısın?
Abi burada.
He, o Akçay'da.
Birecikler grubuna hürmetlerimizi iletelim. Selamlarımızı iletelim.
Ha, bu da bizim Mehmet meşhur kardeşimiz.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Bu kardeşlerimiz de İzmir'denmiş. He.
Sağa kay, sağa kay.
Başka bu,
Necdet abinin Birecikler bir grubu var.
bu da Mustafa, Mahmut eski fırıncılardan.
Sevenler Derneği grubu. Çok izleniyor, takip ediliyor. Herkes birbirini görüyor. Bir gün bakıyorsun kafası esmiş, bayağı
He. Kadı, Kadı Akam'ın hatır almasındayım.
Bakıyorsun kafası esmiş, bin dokuz yüz doksanda Ahmet'in kınasını yayınlamış. doksan ikide bunun gününü yayınlamış. Şeyin e, bir gün baktım ama Aydın abi Fero'yu çarı bir gün dernek gidiler, altına yazmış doksan iki. Neresi? Şoför Hemen oğlu Ahmet'in kına gecesi.
Hı.
Abdullah abi Ahmet'in yanlış varsa. Ben daha böyle
Tuzumuz ekmeğimiz var onların.
Allah razı olsun bak.
Hadi kına gecesi oluyor.
Ahmet sen şimdi neredesin? İzmir'de misin gene?
Gene İzmir'desin.
He?
Nakliyeci.
Burada mı? Bıraktın mı sen şeyi İzmir? İzmir'den miydin dışarıdan mıydın?
Pınar'dan mı yine beraber Pınar'dan mı?
He.
Pınar'dan.
Ben dedim la bu nereden geliyor? Necdet abi çekmiş.
Babam da yaptı sonra. Nakliyecilik Aydın'da yaptı. Aydın Söke'de bu fabrikası.